Konuşmanın başında da belirtmiştim ya, biz burada aslında hepimiz farklı farklı meslekleri temsil ediyoruz diye. Mert Bey var. Mert bu süreçte benim yakın bir arkadaşım oldu. Şöyle ki bir takım kampanyalar düzenlendi biliyorsunuz ki. Herkes böyle şey dedi, o dedi böyle paralar nasıl yuvarlanıyor, nasıl yuvarlanıyor. Yani onu ben de yaptım. Mert ne zaman beni arasa Ceren bir şeye ihtiyaç var mı diye. Ondan sonra işte 2 diyeceğime 10 dedim. 2 diyorum başta, sonra 10'a yuvarlıyorum vesaire. O da bana hiç hayır demedi. En son ben yanlışlıkla kendisine böyle bir kaşar peyniri mevzusu vardı aramızda. Bir bölgeye acilen bizden kaşar peyniri istiyordu. Onu göndermemiz gerekiyordu. Çok sağlam bir tutarı yuvarlamıştım kendisine. Günün sonunda ben böyle işte 10 koli falan gibi bir şey beklerken bir kamyon dolusu gıdayı buraya getirdi. Kendisi şöyle, meslek grubu şöyle daha doğrusu, yaraya merhem olmaya çalışıyorlar. Aktarları temsil ediyor bizde de. Kendi 4.17'si neydi, ne yaptı, bir yaraya merhem olabildi mi, böyle hissedebildi mi? Kendisinden dinleyelim hikayesini.
Tabii bu depremi 4.17'de duyduktan sonra televizyonu açtığımızda ciddi bir felaketin olduğunu gördük. İnsan burada durmak istemiyor. Oraya gitmek istiyor. Birilerinin elinden tutup belki o enkazdan çıkartabilir miyiz'i düşünüyorduk. Belki hepimiz düşünüyorduk bunu. Ama tabii bu doğru bir karar mıydı? Bir sürü bununla ilgili de bilgilendirmeler geliyordu. Yani oraya bilinmeyen insanlar, bilmeyen insanların gitmemesi gerektiğiyle ilgili. Biz de burada anlamıştık ki deprem bölgesine yapabileceğimiz yardım kadar Ankara'ya gelecek misafirlerimizin de ihtiyaçları olacaktı. Biz de misafirlerimiz için neler yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Kent Konseyi'ne geldiğimde gerçekten giriş kapısından girdiğim dakikadan itibaren burada nasıl bir yardımlaşma olduğunu gördüm. İnsanlar sıra sıra dizilmişlerdi. Kolileri birileri alıyor, birileri ne veriyor. Bunlar genci, yaşlısı birlikte çalışıyorlar. Kimse kimseyi tanımıyor. Ya böyle bir şeyi herhalde en son filmlerde izlemiştim, yardımlaşmayı.
Burada nasıl bir gönüllülük esas çalışmayı gördükten sonra eve döndüğümde eşime ilk olarak dedim ki bir şey yapmak istiyorsan gidip orada çalışmalısın. Çünkü biz sürekli ne yapalım konuşuyorduk. Dedim ki yüreği ile çalışanlar var orada. Hani Mazhar abimiz diyor ya, insan olmak yetmez, yetmiyor bazen. Süpermen olmak lazım diye. Biz süpermen olmak istedik belki ama bir kişinin yarasına merhem olabilmek için buradaki dayanışmaya katıldık. Umarım süpermen değil ama insan olabilmişizdir. Herkese teşekkürler.